Merhaba arkadaşlar. Bugün 3 Mayıs 2020. 5 Nisan'da Avrupa'daki profesyonel bazı arıcıların nasıl kat attığını göstererek bu koloniye kat atmıştım arkadaşlar. Ben kat atarken hep şunu diyorum. Kuluçkalık ya da ballık %70 olacak ki kat atabilelim. Yani bir unsur %70 olmalı ki biz tekrar yerini yedekleyelim. Ballık gördüğünüz gibi %70 dolmuş. Arkasında çok az var ama önü dolu bunun arkadaşlar. Herhangi besleme ürünü falan kullanılmadı. Gördüğünüz gibi. Bu tarafta dolmuş. Zaten ortalar dolu arkadaşlar. Dış duvarda fazla bir şey yok. Bu verdiğimiz temel petek arkadaşlar. Buna da sermişler. Bu şu demek. Zaten 7 tane, 6-7 tane çerçevede bal varsa 2-3 kilo nektar geldiğinde nereye koyacak arkadaşlar? Buraya da sermişler. Şimdi hani iki çerçeve yer kalmış. Düz mantık baktığımızda kasada güzelce ağırlaşmış. Eğer 4-5 gün hava açarsa, normalde meteorolojik şartlar onu göstermiyor tam ama kuluçkaya da bakalım hızlıca. Hava çok da sıcak değil arkadaşlar. 16 derece. Gördüğünüz gibi polenli çerçevesi. Erkekler doğmaya başlamış. Bir tane daha polenli. Kapalı yavru. Hafif bunda da polen var. Kapalı yavru. Kapalı yavru. Bu arada meme kontrolü yapıyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda bölgemde oğul mevsimi. Kapalı açık yavru. Boş yerler yumurtayla dolu.
Anarımız full açık arkadaşlar. Döşemiş yumurtayı. Kapalı üstler açık yavru. Erkek örmüş bu koloni kısmında üstte az bir şey açık var. Bu tarafa işçi arı örmüştü. Alttan bıraktığım yerden arılar doğmaya başlamış. Çok az bir şey. Ortasını keseriz büyük ihtimalle haftaya. Ama şimdilik bu şekilde kalsın. Mevsimden galiba arılar işçi arı örmeye başladı. Verdiğimiz gözlere. Bu duvarı boşaltmışlar İşçi arı örmek için. Bunu bir iç alıyorum. Dışarıdaki duvarı verelim. İçeride kalsın kuluçka düzeni. Ana ızgaramız arkadaşlar. Bu ballığımızı aşağıya koyuyorum. Çünkü hava hala soğuk. Hoş, profesyonel arıcılar da bu şekilde yapıyor mu? Aşağıda arı çalışmaya devam etsin diye. İki tane temel petek, geri kalanı kabarmış arkadaşlar. Koymuştuk aşağıya. Buraya da bir tane temel petek, 8 tane kabarmış. Burada da kabarmış var arkadaşlar. Bu şekilde kapatıyoruz kolonimizi.
Bakalım 3 hafta sonra ne yapacak? Göreceğiz. Şu anda akasyalar açmaya başladı. 2 hafta erkenden. Bu benim aslında istemediğim bir şey ama düzenli kaliteli bir bal birikimi de olmadı. Eğer haftaya bu aşağıdaki kasayı komple sırlarlarsa bal hasatı yapabiliriz. Bakalım hayırlısı. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Yozgatlıyım ben kardeş. Yiğidin harman olduğu yerden. Çatlasa da ayazdan ellerim, olmasa da başımı sokacak bir göz yerim, bırakırım telaşı. Önce vatanım derim.